Büyük, küçük ve orta boy yiyecekleri meydan okuması. İyi ya da kötü, yiyeceğine göre değişir tabii. Hadi hemen başlayalım. İyi eğlenceler. Nelerle başlıyoruz? Nefis şekerlemeler. Tadını çıkar Loli. Hmm, çok ekşi ve bir sürü renk renk. Şeker dudaklar, kim öpücük ister? İşte Mary'nin sırası. Mary işleri sonraki seviyeye taşıyor. Ballı jöle şekerler. Evet hanımefendi. Önce o şişeyi doldurmalısın. Tüm yol ağzına kadar. Ve şimdi ekleyecek bazı atıştırmalıklarımız var. Onları oraya ekle hadi. Harika. Dene hadi. İnanılmaz görünüyor. Oh yeah. Wow. Şekerden bir ip mi? Şekerden bir takı mı? Hayat çok güzel ve lezzetli. Şimdi dikkatimizi Ray'a çevirelim. Onun şekerlemesi diğerlerinden çok daha büyük. Çok lezzetli. O şeyi nasıl yiyeceksin? Çok kolay. Kolunu yapışkan balla kaplaman yeterli. Ve şimdi... Daldır bakalım. Ben şekerden bir robotum. Vay canına. Kızlar. Harika. Nam nam. Kolum. Aa, aman tanrım. Siz ne yaptınız? İşte bu. Şimdi sıra bende. Açın. Üç tane sürpriz yumurta. Mary'nin yumurtası çok küçük. Yine de onu yemek bir zevk. Bir dakika. Hey, nereye? Her neyse. Loli'nin bayağı güzel. Hadi aç. Şu çikolatayı görelim. İşte burada. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ah, çok iyi. İçinde daha fazlası var. Yani daha fazla derken çok daha fazla demek istiyorum. Ray'ın ağzı açık kaldı. Bu inanılmaz. Hmm. Pekala, sıra sende ahbap. Evet, doğru. Bu da ne? Gerçek bir yumurta mı? Bunu beklemiyordum. Oğlumuz yumurtasını güzel sıcak bir yuvaya sarıyor, mükemmel. Lambanın ısısı da tamam. Nasıl yani? Arkadaşlar bakın, yumurta çatlıyor. Ryan? Mary? Endişelenme küçük adam, annem burada. Ryan, çıldırdın mı sen gerçekten? Bu benim için bile çok fazla. Sadece biraz bekle.
Yumurtamı kaybettim. Loli, yardımcı olmalısın. Kımıldama. Buradaki herkes kendisi için tımarhaneye tek yön bilet kazandı. Yardım et bana. Ha! Çıkardın mı? Oh baby, annene gel hadi. Hatice'ye değil neticeye bakmak gerek. Ah. Hadi açın. Woohoo! Jöle göz bebekleri. Wow! Ryan, senin şekerin çok büyük. Çok şanslısın. En küçük Loli'nin atıştırmalığı. Kafa masajı mı? Niçin? Ah, bu oldukça ilginç. Fena değil, hiç fena değil. Görebilir miyiz? Vay canına, ne kadar da tuhaf. Ama hey, hayatınızda böyle bir sorunla karşılaşırsanız tonlarca küçük göz küresi yemek için mükemmel bir araç. Harika bir lezzet. Artık eğlence zamanı geldi sanki. Tenis oynayacak kimse var mı? Var mı? Ha? Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Hadi ez! Evet, başarabilirsin. Devam et. Siz e, buradaki sürece gerçekten güvenmelisiniz. Sadece biraz bekleyin. Babam! Artık şekerlemelerini kolaylıkla yiyebilirsin. Hey Ryan, dene sen de. Ee, pekala. Bu kadar büyük bir şey sadece bir tenis raketiyle baş edilemez. Hayır, olamaz. Şuna bakın. Ryan, çok vahşi yaşıyorsun. Bu da hoşuma gidiyor. <laughs> Ne gün ama. Selam Ray. Lil masajı asla kimseye zarar vermez. Bu da Loli'ye o yiyecekleri alma şansını veriyor. Mary bu adaletsizliğe dayanamayacak. Adaletsizlik onun için fazladan atıştırmalık olmaması. Bu kafa kaşıyıcının çözemeyeceği hiçbir şey yok. Üç tane buton. Ah gençler. Hadi basalım. Bu beğen butonu. İşte burada. Ray arkadaşımız için bir çikolata. Çok az. Ufacık. Çok sert. Eminim bir o kadar da lezzetlidir. Ha? Çikolata gözlüğü mü? Çok da kötü sayılmaz. Çok lezzetli. Teşekkürler Ryan. Kızlar. Mary için? Vay canına, çok fazla çikolata lezzetleri. Bu çok çılgınca. Herkes kıskanıyor. Ben de dahil. Tak tak. Kim o? Benim. Şeker evinizden istiyorum. Demek istediğim bu tam anlamıyla mükemmel. Güven bana, kesinlikle öyle. Pekala Loli. Bas bakalım.
Aman tanrım, hayır! Eğilin ve siper alın. Yardım edin. Geri üflemeliyiz. Sadece Loli'yi kurtarmakla kalmadın. Bu sayede tüm dünyayı kurtarmış oldun. Çok çılgınca. Tahminlere göre çikolata yağmuru gelebilir. Ama herhangi bir meteordan değil. Bu bir çikolata yağmuru fırtınası. Bu tür hava modellerine alışabilirim. Ne kadar da havalı. Hey siz üçünüz. Harika iş çıkardınız. Hadi yiyelim. Harika çikolata zamanı. Ryan'ın işi hiç kolay değil. Onun çok ufak. Loli'nin orta. Fena sayılmaz. Ray arkadaşımız, o küçücük pipeti nereden buldun? Ah pekala. Sanırım pek işe yaramadı. Sırada kim var? Normal pipetle gayet iyi olacak. O pipet tonlarını kullan baby. Çok tatlı, çok yeteneklisin kızım. Ryan bayağı kıskanıyor. O güzel çikolatadan hadi yudumla kızım. Bu bir rüya olmalı. Pekala, Mary'nin sırası. En iyisini sona sakladık. Sıra sende kızım. Tanrım, bu çok büyük bir pipet. Şimdi buna ne dersin? Bir yumurta şakası. Bu pipet için mükemmel bir boyut. Burada neler oluyor? Bir şey sıkışmış gibi. Dışarı çık bakalım. Doğru arkadaşlarına gitti. Sanırım yaptığınız geri tepti. Karpuz, bir sürü karpuz. Mary şimdiye kadar gördüğüm en küçük şeye sahip. Pekala, hadi başlayalım. Mary ilk sen başla. Dikkat et, başka yok. Sıradaki Loli. Dilimle, dilimle, dilimle. Aynen böyle. Ooh baby. Vay. Daldır kaşığı. Kabuğundan biraz dışarı çıkma zamanı. Ne kadar da güzel. Siz ikiniz henüz bir şey görmediniz. Göster onlara Loli. Neden karışıma biraz gerçek dondurma eklemiyoruz? İşte bunu sevdim. Evet, devam et. Ooh la la. Sıradaki çikolataları da ekleyelim. Oo, ne kadar çok çikolata o kadar iyi. Ama bu sadece bir yaşam kuralı değil mi? Aman tanrım. Harika görünüyor. Herkes süper ötesi yaratıcılığınızdan etkilendi. Bu inanılmaz güzel. Hmm. Zavallı Mary. Tamam tamam. Bakalım Ryan ne yapacak? Tamam. Hıyya! Vay Ryan! Meyve ninjasında ne zaman kara kuşak oldun? Krema ha? Hiç fena değil.
Ve meyve ekle. İşte oldu. Bir sağlıklı pizza. Hmm, bunu sevdim. Bana bir dilim kes. Tercihen daha fazla yaban mersini olan bir tane. Mary, o ne yapıyor? Çocuklar, bakın. Bu karpuz balonu. Pekala, bu hemen hemen LOL ve Ray'in bugün yaptığı her şeyi karşılıyor. Takas tamamdır. Isırın. Hadi. Ah! Ne bekliyordunuz? Baloncuk sorunu. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan emin olun. Hoşça kalın.